Her kasılma doğum alarmı değildir. Özellikle yirmi sekizinci haftadan sonra Braxton Hicks kasılmaları dediğimiz rahmin doğuma hazırlık kasılmaları olur. Siz onu gün içinde iki üç kere ani hareketlerle veya çok fazla ayakta kaldığınızda hissedebilirsiniz. yirmi sekizinci haftadan sonra özellikle doğum yaklaştıkça otuz altı otuz yedinci haftalarda bu kasılmaların sıklığı artabilir. Doğum kasılması olduğundan ne zaman şüpheleniriz? Bu kasılmalar daha sıklaştığında, şiddeti arttığında, sizi biraz dinlenme ihtiyacı oluşturduğunda ve belli bir periyotta gelmeye başladığında bunlar doğum kasılması mı diye şüphelenebilirsiniz. Ama böyle bir şüpheniz olduğunda hemencecik hastaneye gitmenizi tavsiye etmem. Eğer başka bir problem yoksa, gebelik takibiniz sürecinde doktorunuz herhangi farklı bir şey demediyse. Peki bu kasılmalar geldi, baktınız sanki ritmik gibi, ne yapıyorsunuz? Önce bir dinleniyorsunuz. Dinlendiniz, dinlenmenize rağmen sıklığı giderek artıyorsa o zaman doktorunuzla görüşebilir veya bir sağlık kuruluşuna gidebilirsiniz. Dinlendiniz, kasılmaların sıklığı, şiddeti giderek azalmaya başladı. Hiç oralıklı olmayın. Bunlar hazırlık kasılmalarıdır. Ha, bu hazırlık kasılmalarından memnun olun. Neden? Bu arada rahim ağzı yavaş yavaş yumuşuyor. Rahim kasları böyle sanki bu doğumun antrenmanı gibi düşünün. Doğuma hazırlanıyor. Bunlar bizim en sevdiğimiz kasılmalar aslında. Burada yapmanız gereken şey biraz doğuma yönelik de pratik olsun diye, alıştırma olsun diye, hani nasıl rahminiz hazırlanıyor ya, siz de zihnen hazırlanın. Süper, kasılmalarım başladı. Her bir kasılmayla beraber rahim ağzım yavaş yavaş yumuşuyor. Her bir kasılma beni doğuma hazırlıyor. Her bir kasılmayla bebeğim doğum kanalına yerleşmeye başlıyor diye zihinsel olarak da hazırlanmanız doğum sürecinde size yardımcı olacaktır. Peki suyunuz geldi, ne yapacaksınız? Su geldiği zaman eğer farklı bir şey söylenmediyse çok acele etmenize gerek yok. Duş alacaksanız duş alabilirsiniz. Hazırlığınızı yapmadıysanız hazırlığınızı yapabilirsiniz. Ama ilk fırsatta doktorunuzla, bir sağlık kuruluşuyla irtibata geçmeniz gerektiğini bileceksiniz. Çünkü orada işte bebeğin kalp seslerinin dinlenmesi lazım. Rahim ağzında bir açıklık var mı yok mu? Önde gelen kısım ne? Doğumu, doğum süreciyle ilgili herhangi bir problem var mı? Bununla ilgili muayene edilmeniz doğru olur. Peki ne zaman acele edeceğiz?
Doğumla ilgili tek acele etmemiz gereken e, durum arkadaşlar, aniden fazla miktarda kanamanız olursa size en yakın bir hastaneye gitmeniz lazım. Bu şunu akla getiriyor. Acaba bebeğin eşi, plasenta dediğimiz e, o oluşum ayrıldı da kanama onun için mi oluyor? Eğer böyle bir kanamanız olursa bu o zaman kasılmayı beklemiyorsunuz. Bekleyin bakayım ne olacak demiyorsunuz. Az kanamalardan bahsetmiyorum. Çünkü rahim ağzı yavaş yavaş açılırken hafif böyle akıntınız kanlı hale gelebilir, pembemsi akıntınız olabilir. Bunu değil. Bol miktarda fazlaca kanamanız olursa, gebelik haftanız otuz dört de olsa, otuz altı da olsa daha doğuma vaktim var deyip beklemiyorsunuz. Doktorunuzu aradınız, ulaşamadınız, ulaşmayı beklemiyorsunuz. Size en yakın bir hastaneye muhakkak gidiyorsunuz. Güzel doğumlarınız olsun inşallah. Sevgiyle kalın.